Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz ilk 10'a girdi. ORC araştırma şirketi 2021'in en başarılı milletvekillerinin listesini yayınladı. AK Parti Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz ilk 10'a girerek 7. sırada yerini aldı. Açıklanan sonuca göre Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Kamil Okyay Sındır 1. sıraya yerleşti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Divan Katip Üyesi ve AK Parti Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz ise Türkiye'nin en başarılı 7. milletvekili seçildi. Araştırmanın sonuçlarına göre 2021 yılının en başarılı milletvekilleri listesi şu şekilde. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Kamil Okyay Sındır 1. sırada. Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekili Özgür Özel 2. sırada. AK Parti Çanakkale Milletvekili Bülent Turan 3. sırada. Manisa Milletvekili Erhan Usta 4. sırada. AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman 5. sırada. AK Parti Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın 6. sırada. AK Parti Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz 7. sırada. Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Levent Gök 8. sırada. Milliyetçi Hareket Partisi Mersin Milletvekili Baki Şimşek 9. sırada. Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili Mehmet Göker 10. sırada.